Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Yine bir felsefe videosuyla karşınızdayım. Bu videoda belki daha önce de sizlerin duymuş olabileceği bir konuya değinerek kendimizi daha iyi bir hale nasıl getirebiliriz? Biraz bunun üzerinde sohbet etmek istiyorum. Nedir bu konu? Zor şeyleri yapmak ve yapabilmek. Zor şeylerden kasıt nedir? Mesela her duşa girdiğinizde sıcak suyla, ılık suyla duş alıyor olsanız bile duştan çıkmadan önce o suyu en soğuk seviyeye getirip bir bir dakika, iki dakika suyun altında durmak, dayanmaktır. Bunu niye yapar insan? Tabii ki şimdi bunun pek çok sağlık faydaları olduğunu duymuşsunuzdur belki. İşte son zamanlarda iyice popülerleşmeye başladı. Soğuk duş almak ya da duşa girdikten sonra soğuk suyla kendinizi yıkamak. İşte cildinize böyle akıl almaz faydaları var. Anında anksiyeteyi yok edebiliyor, kalp atışını yavaşlatabiliyor, insanı sakinleştirebiliyor özellikle. Şimdi bu tarz sağlık faydaları var her duşa girdiğinizde soğuk suyu açmanın. Bir de bunun yanında psikolojik bir takım faydaları var. Ben bu videoda biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Duşa girdiğinizde muhtemelen yalnız oluyorsunuz ve yalnızken zor olan bir şey, yani sizin rahat bulunduğunuz ortamın dışarısında bir şey yapmaya karar veriyorsunuz. Kimse sizi izlemezken, yani soğuk suyu açtınız diye kimse size ödül vermezken o soğuk suyu açmayı yalnız başınızdayken tercih ediyorsunuz. Niye? Bir, bu zaten sağlık faydaları var ama bence bunun sağlık faydalarından öte bir faydası var ki İşte dediğim gibi bu videoda bundan bahsedeceğiz. Comfort zone denen bir şey var. İnsanın rahat olduğu ortam. Yani her gün yaptığınız şeyler, sürekli yaptığınız, rahat hissettiğiniz, işte otururken mesela rahat hissediyorsunuz ama koşmuyorsunuz. Ya da mesela yürürken çok rahat hissediyorsunuz. Çünkü günde bir iki saat yürüyen bir insansınız. Ama koşmayalı yıllar olmuş. on sene, on beş sene hiç koşuya gitmek istemiyorsunuz. Bir arkadaşınız size diyor ki ya şurada güzel bir koşu yolu var. Gelsene bir on on beş dakika koşalım. Yapmak istemiyorsunuz. Niye? Çünkü bu hani savaşa gitmek değil. Koşmak istemiyor vücut. Çünkü daha önce koşmaya vücudunuzu alıştırmamışsınız gibi bir durum var burada. Soğuk suyla olan imtihanımızda, yani en basit örnek bu. Bu örnek çoğaltılabilir tabii ki. Ama soğuk su direkt kendinizi antrenmanla başlayabileceğiniz bir nokta olduğu için oradan gelmek istiyorum. Ben kendim şahsen altı yedi senedir sanıyorum her duşa girdiğimde canım istemese bile, gece yarısında bile olsa o suyu soğuk tarafa çeviriyorum. En azından on on beş saniye beklemeye çalışıyorum. Şimdi burada bunu yaptığınızda siz otomatikman bilinçaltınızda hükmedenin bedeniniz değil de beyniniz olduğunu bütün beyninize mesajını veriyorsunuz. Bunu düzenli olarak yaptığınızda da bu bir antrenman haline geliyor. Yani bedeniniz artık zor şeyleri yapmaya yavaş da olsa alışıyor. Daha önce yapmadığınız bir şey de olsa yapmak istemediğiniz bir şeyi düzenli olarak yaptığınızda, yapmak istemediğiniz bir şey karşınıza geldiğinde ve yapmak zorunda kaldığınızda yapması kolaylaşıyor. Stoik felsefenin önde gelen filozoflarından Seneca'nın söylediğine göre insan bedenine daha sert davranmalı diyor. Çünkü insan bedenine daha sert davranırsa Bedenin değil de beynin kontrolde olduğunu kendisine mesaj olarak, düzenli olarak verecektir. Bunun gibi mesela ağırlık kaldırmak. Yani siz güçlü bir insansanız işte atıyorum on kiloyu çok rahat kaldırabiliyorsunuz. Her gün spora gidiyorsunuz ve on kilo kaldırıyorsunuz. Bir süre sonra bu sizin comfort zone'unuz, yani alıştığınız kolay olan düzene girmeye başlıyor. Bu sefer bunun üzerine eğer gelişmek istiyorsanız, kendinizi zorlamak istiyorsanız, kaslarınızı ve zihninizi büyütmek istiyorsanız bir süre sonra bedeniniz o ağırlıklara alıştıktan sonra alışık olmadığı ağırlıklara geçmeniz lazım ya da yeni hareketlere geçmeniz lazım. Tabii ki insan vücudu bunu yapmak istemeyecektir. Biraz önce konuştuğumuz gibi. İşte siz sürekli kol kası çalışıyorsunuz mesela. Kol kaslarınız kocaman böyle Herkül gibi olmuş ama omzunuza hiç dikkat etmiyorsunuz ya da bacaklarınıza hiç önemsemiyorsunuz. E beden burada ne yapmak istiyor? Mesela bacak leg day dedikleri bir muhabbet vardır, işte sporcular bilirler. Bacak gününde herkes kaytarmaya çalışır. Niye? Çünkü ertesi gün bacaklarınız titrer. Yani beden bunu yapmak istemez. Beden zor olan şeyleri yapmak istemez. Beyin de bedenle birlikte sizi comfort zone'da tutmaya başlıyor. Burada siz egzersiz yaparak, bunu her şey gibi hayatta bir anda otomatikman olmuyor. Egzersiz yaparak kendinizi beyninizin kontrolde olduğuna, bedeninizin olmadığına ve beyninizin mantıklı olan şeyleri seçtiği takdirde bedeninizin ona göre zor olan şeyleri yapmak zorunda olduğu mesajını kendinize ve bedeninize veriyorsunuz. Bunu yapmanın da bence en güzel yolu düzenli olarak duşa girdiğinizde çıkarken soğuk suyu açmak, bir dakika iki dakika, işte bahsettiğim gibi hani bu çok faydalı bir şey. Sağlık açısından faydaları saymakla bitmez ama bana kalırsa psikolojik faydası gerçekten sağlık tarafından olan faydasından bile daha önemli ve güzel. O yüzden bunu naçizane sizlere tavsiye ediyorum. Her gün yapamıyorsanız iki günde bir, haftada bir yavaş yavaş bunu yapın ve bedeninize zor gelen şeyleri yapmaya alıştırın. Bir süre sonra beyniniz kontrolde olduğunu fark edecek ve bundan sonra daha zor olan şeyleri yapmaya başlayacaksınız. Mesela evde oturup tüm gün tembellik etmeyeceksiniz dışarıda bir işiniz varken. Çünkü evde oturup tembellik etmek beden için daha kolaydır, değil mi? Sürekli dinlenmek ister, yatmak ister. Ama beyniniz ne diyor size? Sizin bir göreviniz var, aklınızda bir şey var, yapmak istediğiniz bir şey var. Ama zor. Çünkü koltuktan kalkması zor. İşte psikoloji var, bilmem ne var. Bu noktada antrenmanlıysanız, yani zor şeyleri yapmaya kendinizi alıştırdıysanız, mesela her gün bir sokağa çıkıp bir iş hallediyorsanız onu yapmak kolaylaşacaktır. O yüzden karar aşamalarında zor olanı mı, kolay olanı mı seçelim diye düşündüğünüzde eğer mantık çerçevesinde ise zor olanları seçmenizi yavaş yavaş da olsa ben şahsen tavsiye ederim. Şimdi her insanın içinde iki taraf vardır, değil mi? Melek, şeytan, iyi, kötü, cesur, korkak, tembel, çalışkan. Şimdi bu iki taraf da her birimizin içinde var. Zaten bir şeyin zıttı olmadan diğeri evrende var olamıyor. O yüzden her insanın içinde de bu söylediğimiz gibi zıt olan iki şey var. Bizim düşünmemiz gereken de hangi tarafta olmak istediğimiz. Yani cesur tarafta mı olmak istiyoruz, korkak tarafta mı olmak istiyoruz? Günün biri geldiğinde zor şeyleri yapabilecek insanlardan mı olmak istiyoruz? Yoksa başka insanların yapması için kenarda oturup izleyecek olan insanlardan mı olmak istiyoruz? Önemli sorular bunlar. Bu soruları sorduktan sonra böyle günlük hayatınızda ufak değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela spor yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur ama spor yapmaya kendinizi ikna edemiyorsunuzdur.
Burada bu videoyu hatırlayın, bu düşünceyi hatırlayın. Zor olan şeyler, yani bedeninizin size ya bunu da yapmasan olur dediği şeyler muhtemelen sizin için gerçekten faydalı olabilecek şeylerdir. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Şimdi burada bizim yapmaya çalıştığımız şey işte çok sağlıklı olmak, anksiyete problemini tamamen aşmak, çok sakin bir insan olmak, komando gibi yaşamak falan değil. Bunlar yan etkileri diye düşünebiliriz. Bizim burada olmaya çalıştığımız şey bunları yapabilen bir insan olmak. Yani çünkü zaten bizim elimizde sadece bu an vardır. İleriye doğru hayaller kurabiliriz, planlar yapabiliriz ama elimizdeki tek şey bu andır. Bu anın içerisinde o zor karar geldiğinde zor olanı seçebilecek insan mısınız? Değilseniz bunu olmak için ufak ufak adımlar atarak kendinize antrenman yaptırmanız lazım. Mesela bir maratonu gidip de herkes bir anda koşamaz. Maratona koşmak için belli bir hazırlık aşaması vardır. Buna saygı duymazsanız ya sakatlanırsınız ya beceremezsiniz, yarım kalır. Hayat ve insanın kendi karakteri de aynı bu şekildedir arkadaşlar. Antrenman yapmazsanız bir günde karar verip karakterinizi ve hayatınızı değiştiremezsiniz. Soğuk suyu daha önce açmadıysanız kendi başınızdayken, başka birileri yanınızdayken o soğuk suyu açmak da çok zor olacaktır. Yani başka birileri yanınızda yokken zor kararları veremiyorsanız kendi hayatınızda, başka insanlar yanınızdayken zor kararları verebileceğinizi nereden çıkartıyorsunuz? Veremezsiniz. Gittikçe de zorlaşır. Hani hayat memat meselesi olur. Çok cesur bir insansınızdır. Belki olabilir. Ancak dediğim gibi o güne gelmeden önce bunun için antrenman yapma şansımız var. Hayat hepimizin karşısına zor koşullar ve zor kararlar çıkartıyor. Bu kararlar karşımıza çıktığında antrenmanlı mı olmak istiyoruz, antrenmansız mı olmak istiyoruz? Bu sorunun cevabını verdikten sonra da günlük hayatımızda bir takım ufak tefek de olsa değişiklikler yaparak, kendimizi zorlayarak, işte bilincimizi ve irademizi kuvvetlendirecek egzersizler yaparak kendimizi daha ileriye götürebiliriz ve o zor kararlar geldiğinde doğru kararı verebilecek, diğer insanların da güvenebileceği bir insan olma yolunda ilerleyebiliriz arkadaşlar. Yine soğuk su örneğine döneceğim. Açıp da bir soğuk suyu kendi üstünüze dökemiyorsanız bunun sağlıklı olmasına rağmen başka birisi sizin hiç duymadığınız, alışık olmadığınız bir fikri, düşünceyi size söylediğinde sakin kalabileceğinizi zannediyor musunuz? Muhtemelen hayır. Yine aynı şekilde yani bedenin ve beynin alışık olmadığı şeyler geldiğinde onlara karşı sakin kalabilmek için bunun antrenmanının önden yapılması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Her gün kendisini korkutan bir şey yapan insan yapmayan insana göre kesinlikle çok daha cesurdur. Her gün kendisini zorlayan bir şey yapan insansa bunu yapmayan insana göre çok daha güçlüdür. Yani bunları unutmayalım arkadaşlar. Böyle kısaca naçizane bir mesaj vermek istedim. Soğuk su açarsınız, açmazsınız. Bu karar size kalmış tabii ki. Ama bu benim yaptığım, uzun süredir yaptığım egzersizlerden bir tanesi, çok ciddi faydasını gördüğüm için de bu örnekten özellikle sizlere bahsetmek istedim. Bu örneği de sadece ben vermiyorum. Stoik filozoflardan Seneca'nın da bir soğuk su aşığı olduğu, bu şekilde düşüncelerini sürekli ifade ettiği felsefesinde belirttiğini de biliyoruz. Hatta yeni yılı da evinin civarlarında buz gibi bir nehir varmış. Oraya atlayarak kutlarmış. Yani felsefedeki örnek aldığımız çok güçlü insanlar, yazdıkları şeylerle binlerce sene sonra bizim hayatımızı değiştiren insanlar böyle yapmış arkadaşlar. Kendilerini zorlayabilecek fırsatları olduğunda zorlamışlar. Karar vermeleri gerektiğinde zor olanı seçmişler. Biz de böyle yaparsak birazcık da olsa onlara yaklaşabiliriz. Daha üstün varlıklar olabiliriz. En azından kendi hayatımızda daha mutlu ve daha dengeli olarak yaşamayı başarabiliriz diye düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım fayda sağlamışsınızdır. Fayda sağladıysanız, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeden geçmeyin. Kanala abone değilseniz şuradan basarak kanala abone olabilirsiniz. Aşağıdan çana basarsanız da her yeni video attığımda sizlerle görüşmek beni gerçekten mutlu eder. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur ve geçirmeye devam edersiniz. Bundan sonraki videolarda da sizlerle görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.